Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basîrun bil ibâd. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı nasip eylesin inşallah. Allah Resulü'nün hayatını anlatırken gizli daveti ve gizli davetin safhalarını anlatıyorduk. Gizli davetin safhalarını anlatırken davete devamlılık kısmını anlatmıştık. Şimdi ise Müslümanların gizli davette ne şekilde hareket ettiklerini, nasıl birbirleriyle iletişime geçtikleri, düşmana karşı nasıl bir ve beraber olduklarını anlatmaya çalışacağız. Peygamber Efendimizin üç yıllık gizli daveti esnasında Allah Resulü'nün kontrolünde Müslümanların sayısı artarken bunu da belli bir mekanizma içerisinde yapıyordu. Öyle ki Allah Resulü'nün emriyle fakir olanlar, dine yeni girmiş olanlar, zengin olan kişilerin yanına veriliyordu. İki kişi, üç kişi daha fazla olmuyordu. Yani hücre şeklinde, hücreler halinde toplanıyorlardı ve toplanma esnasında Allah'tan gelen vahyi Peygamber Efendimiz'den alanlar, öğrenenler bilmeyenlere hemen aktarıyordu. Ve bu hücresel yapı içerisinde herkes kendi bulunduğu ortamda güvendikleri insanları dine çekebilmek için mücadele ediyorlardı. Yani birden sokağa salmıyorlardı kendilerini. Çünkü peygamberin metot budur. Adem Aleyhisselam'dan beri Peygamber Efendimiz'e gelmiş olan metot budur. Bizim de bulunduğumuz ortamda izleyeceğimiz metot budur. Nasıl bulunduğumuz ortamda? Türkiye şartlarında böyle bir metoda gerek yok. Niye? Zaten çoğunluk Müslüman. Ama bulunduğunuz bir kafir topluluğun içerisindesiniz. Tebliğ yapıyorsunuz, insanları İslam'a davet ediyorsunuz. Bu davet esnasında çok tedbirli ve dikkatli davranmak zorundasınız. Yani bile bile de kendinizi ifşa edip karşıdaki insanın size karşı tavrının sertliğini görmemek için dikkatli davranmak durumundasınız. İşte sahabe efendilerimiz bu şekilde yapıyorlardı. Allah Resulü'nden aldıkları vahyi ezberliyorlar ve kendi gruplar içerisinde bu e, vahyi anlatıyorlar, anlamaya çalışıyorlar. Ondan sonra da etrafta kalbi İslam'a yakın olabilecek, daha hoşgörülü, anlayışlı olan insanları da dinin içerisine da, da, dahil etmek için mücadele ediyorlardı. Ve bu bu derslere biz asr-ı saadet dersleri diyorduk. Yani ne yapıyorlar? Evlerde toplanıyorlar. Üç kişi, iki kişi, üç kişi, iki kişi bu şekilde bu dersleri en alt yapısından alıyorlardı. Ve günümüzdeki sıkıntılar da söz konusu değildi. Niye? Çünkü ana kaynak orada, Allah Resulü orada. Yani bir tartışmaya mahal verecek bir durum söz konusu değil. Allah Resulü'nden alıyorlar. Sıkıntıya düştükleri yerde Allah Celle Celaluhu yaşanan olaylar üzerine ayetlerini indiriyor ki örnekleri mukabilince ortada. Allah Resulü herhangi bir e, sıkıntı olduğu zaman direkt onu kendi eliyle düzelttiği için bugünkü ihtilaflar da söz konusu değil ve bu şekilde bir İslam ümmetinin ana kaynağı, İslam ümmetinin temelleri bu şekilde atılıyor. Ve bu sırada İslam'a davet edecekleri insanları, bilgileri topluyorlar ve komuta merkezi var. Yani kademe kademe, askeri sistem gibi. En tepede Allah Resulü, onun yanında sahabe efendilerimiz, işte onların kısımları var ve bunlar etraftan bilgiyi topluyorlar ve bu bilgi Peygamber Efendimiz'de toplanıyor. Ne diyorlar? İşte şu kişi, şu kişi, şu kişi İslam'a davet edilebilir. Ama şu, şu, şu kişilerin duymaması lazım. Şu şekilde hareket edilmesi lazım diye plan ve proje şeklinde devam ediyorlardı. Ve bu şekilde devam ederek üç yıl gizli davet bu şekilde sürdü. Ve zaten gizli davetin son zamanlarda aşikar olmaya başlayınca, sonra da açıktan davet emri gelince zaten zulüm çok fazla arttı. Ondan öncesinde şüpheleniyordu müşrikler ama ellerinde herhangi bir kanıt belge yoktu çünkü gizliydi. Kimse açıkta namazını kılmıyordu. Kimse açıkta Kur'an okumuyordu. Kimse ibadetleriyle ilgili anlatımları dışarıda yapmıyordu. Kendi içerisinde yapıyordu. Bu şekilde kontrollü bir şekilde hareket ediyorlardı ve bunun sonucu olarak belli bir sayıya ulaşana kadar da zaten açık davete yeltenmediler. Böyle yapmaktaki amaç neydi? Böyle yapmaktaki amaç tedbirli davranmak, hareketi gizli şekilde hareket etmekteki amaç neydi? Müslümanların ani bir saldırıya ve ani bir baskına maruz kalmaması. Çünkü hak ile batılın savaşı Adem Aleyhisselam'dan beri başlamıştı zaten. Hakkın karşısında batıl her zaman hakka karşı savaş açar durumdadır. Her zaman hakkı yok etmek için mücadele edendir. Haliyle müşrikler de buna karşı savaş edeceklerini bilindiği için Allah Celle Celaluhu'nun emri, Peygamber Efendimizin emriyle bu şekilde hareket ediyorlardı. Ve bunun sonuçları da sonuç olarak güzel oluyordu. Nitekim ne oldu? İlk etapta bu şekilde gizli davet esnasında, yani daha Darul Erkam'ın evinde toplanmaya başlamadan önce Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri Çünkü namazlarını vadilerde kılıyorlardı. Dağlarda, vadilerde, yani insanlardan uzak gözükmeyen yerlerde. Ama namaz biliniyor muydu? Evet, namaz müşrikler arasında biliniyordu. Hanif dini üzere olanlar vardı ve namazın olduğunu kabul ediyorlardı. Yani namaz Allah Resulüne emredilmeden önce de namaz kılıyordu Allah Resulü. Ashab-ı İkram da namaz kılıyordu. Yani namaz emri hicretten bir yıl önce geldi. O zamana kadar namaz yok diye bir kaide yok. Namaz eskiden beri bütün peygamberlerin emri olan bir ibadetti. Ha, iki vakit kılınıyordu ve bunda bir farz e, mahiyeti yok yani. Allah'ın kesin kat'i emri yoktu ama namaz vardı. İşte bu esnada Sa'd bin Ebi Vakkas ve yanındaki arkadaşları bir vadide namaz kılarken Mekke'nin bir vadisinde o esnada müşrikler bunlara denk geliyor. Bir grup müşrik bunlara denk geliyor ve size yazıklar olsun diyor. Siz niye namaz kılıyorsunuz? Tepki veriyorlar. Ve bir arbede çıkıyor. Arbede esnasında Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri deve kemiğiyle müşriğin kafasına vuruyor, kafası yarılıyor. Ve haliyle ortalık karışıyor. Bu karışıklıktan sonra artık dağlarda ovalardan e, namaz kılmaktan geri çıkıp bir merkeze dönüyorlar. O merkez neresi? İslam'ın ilk mektebi olan Darul Erkam. Yani Erkam'ın evi. Erkam radıyallahu anh evi ki Erkam radıyallahu anh ilk Müslüman olan sahabileri efendilerimizden biridir. Ve burası İslam'ın ilk emrinin yaşandığı, ilk okulunun yaşandığı yerdir. Ve burada Allah Resulü eğitim vermeye başlıyor. Yani Müslümanlar, bu ki Erkam'ın evi Mekke'nin dışında bir yerde bulunuyor. Gözlerden biraz ırak, kolay gidilip gelebilecek bir nokta ve Müslümanlar burada toplanmaya başlıyorlar. Ve bu toplandıkları esnada Allah Resulü'nden gelen ayetleri, Allah Resulü'nün sözlerini iyice kavruyorlar, anlıyorlar, hayatlarına tatbik ediyorlar. Ondan sonra da yaymak için gizli davetin gereklerine uygun şekilde hareket ederek İslam'ın çerçevesini, İslam'a girenlerin çerçevesini genişletmek için mücadele ediyorlar. Ta ki ne zamana kadar? Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Müslüman oluncaya kadar. O Müslüman oluncaya kadar, yani kırk ve üzerindeki bir sayıya ulaşana kadar bu gizli davet bu şekilde devam ediyor. Peki bu gizli davetin bu şekilde yapılmasının sebepleri nelerdir? Bunların altını daha geniş kapsamlı çizmek lazım. Birincisi, kalplerin hayat, ayet ve hadislere getirdikleri şeyin dışında her türlü arzu ve isteklerden ve heva ve heveslerden ashabın uzak olması. Çünkü bizim gibi değil. O ashab-ı ikram ayetler geldiği zaman ki o ayetler bir sebebin üzerine nüzul oluyor.
Birçok ayeti kerime yaşanan bazı olayların üzerine nüzul oluyor ki, siz düşünün, şimdi hayatınız seksen yıllık hayatınız var veya altmış yıllık veya kırk yıllık hayatınız var. O kırk yıllık hayatın tamamını hatırlama şansına sahip misiniz? Bilinçaltında belki var ama hatırlayamayız. Neyi hatırlarız? Böyle olağanüstü durumları hatırlarız. İşte sahabe efendilerimiz o olağanüstü durumları hep ayetlerin nüzulü sebebiyle yaşamış, görmüş. Onların bakış açısıyla bizim bakış açımız çok farklı. Haliyle Allah Resulü'nden gelen vahyi, Peygamber Efendimizin sözünü aldıkları zaman onların kalbine tereddütsüz bir şekilde oturuyordu. Ve onların imanı tabii ki çok üstün imandı. Bir diğeri, hayata ve vahyin indiği zamana muasır olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile arkadaşlık yapmaları ve onun sohbetinde bulunmaları sebebiyle ki inen durumlarla ilgili herhangi bir tartışmaya mahal verecek bir durum söz konusu olmuyordu. Yani tartışmalar oluyor muydu? Oluyordu. Yani Allah Resulüne bazı sorular soruyorlardı cevaplarını almak için. Allah Resulü'nün cevap verebileceği yerde cevabını veriyordu, veremeyeceği yerde ayet nazil oluyordu. Hemen cevabını alıyordu. Yani bir tereddüt söz konusu değil. Niye? Çünkü kaynak orada. Kaynak kim? Allah Resulü. Kaynak ne? Kur'an-ı Kerim. Allah Celle Celaluhu'nun iletişim halinde Cibril Aleyhisselam aracılığıyla. Onun için oradaki insanların sorularına cevapsız kalması gibi bir şey söz konusu değil. Biz bugün bazı şeyleri tartışırken, günümüzün e, getirdiği bazı olaylar tartışırken tereddütte kalıyoruz. Ne gibi tereddütte kalıyoruz? Çünkü açık delillerde bazen hüküm bulamayabiliyoruz. Ne oluyor? Yani tam anlamıyla bir delil alamıyoruz. Farklı yorumlar ortaya çıkıyor. Ama orada öyle bir durum söz konusu değil. Çünkü kaynak orada. Herhangi bir sıkıntıda direkt cevabını Allah Celle Celaluhu veya Allah Resulü veriyor. Onun için onların kalbine yerleşen iman tereddütsüz, kavi, sağlam. Bir diğer husus, yaşadıkları olayların geliş şekli dedik ya, nuzul sebepleri oluyordu. Nuzul sebeplerinden kastı nedir? Toplandı şurada üç tane beş tane sahabe efendimiz veya sokakta bir olay yaşıyorlar. Bu sosyal hayatla ilgili olabiliyor, aile hayatıyla ilgili olabiliyor, iman, ibadet konusunda olabiliyor, itikat konusunda olabiliyor. Herhangi bir konuda bir sıkıntı yaşadıkları zaman, bir olay yaşandığı zaman, o olayın üzerine geldiği için akılda daha kalıcı oluyordu. Diyordu ki bu olay Peygamber Efendimizin şu açıklamasıyla açıklanmıştır. Bize bugün gelen hadis-i şerifler öyle değil mi? İşte şu olay yaşandı, şu olayın karşılığında Allah Resulü böyle beyan etti. Veya ayetlerin nüzul sebepleri var. Bakıyorsunuz Allah Resulü işte bu ayetin nüzul sebebi olarak şunu gösterdi veya şu olayın üzerine oldu. Mesela bir içki, içkiyle ilgili ayetler kısım kısım geldi. Mesela içki olayında bir sahabe efendimiz içkili olduğu sırada ayeti kerimeyi yanlış okuması sebebiyle Kur'an şey imamlık yaparken Hemen ayet indi. Sarhoşken namaza yaklaşmayın diye. Ha şimdi diyebilirsiniz ki ya sarhoşken namaz kılınır mı? Ama düşünün, toplum içerisinde öyle bir hale gelmiş ki herkes içiyor. İçmeyen çok az kişi var. Şimdi bir anda siz bir şeyi yasakladığınız zaman tedricen yapmazsanız, kısım kısım yapmazsanız toplumun bunu bir anda algılamayıp iş, uygulaması zorlaşır. Ama ne yaptı Allah Celle Celaluhu? Kısım kısım. Yani aynı faiz de bu şekilde kısım kısım, içkiyi de bu kısım, bir şekilde kısım kısım, işte birçok e, emri bu şekilde kısım kısım gönderdi ki Müslümanların içerisine otursun, onu kavrasınlar. Nitekim Allah Resulüne de ilk ayet geldiği zaman İkra bismi rabbikellezî halak dediğinde Allah Resulüne üç dört gün gibi bir ara, bazılarına göre daha fazla bir ara vahiy gelmedi. Niye? Çünkü Allah Resulü'nün gönlüne yerleşsin, kavrasın ki Allah Resulü buna hazırlanmıştı ta çocukluğundan beri. Kalbi açılıp temizlendi, göğsü yarılıp temizlendi. Bunlar yaşanmış olmasına rağmen Allah Resulüne bile Allah Celle Celaluhu müddet verdi. İşte insanlar bu şekilde ayetleri ve hadisleri bizzat olaylar üzerine yaşadıkları için onların kavraması çok daha iyi oldu. Ve olaylarda şu da var. Temyiz etme, naslara göre hareket etme. Yani olayların neye istinaden söylediğini, ne şekilde hareket edileceğini, ne şekilde o olayla ilgili karar verileceğini de çok kolay bir şekilde anladılar. Niye? Namaz olayında nedir? İşte içki içtiğiniz zaman namaza yaklaşmayın. Niye yaklaşmayın? Kardeşim içki içtiği zaman ayeti şaşırdı. Öbür ayet iniyor. Bakıyorsun içkili olduğu zaman o esnada hiciv şarkılı, karşılıklı birbirlerine şiir anlatırken o onu övüp, o onu övüp, o onu eleştirip, o onu eleştirip derken o sırada bir kavga çıkıyor. Bir Müslüman bir Müslümanın kafasına kemikle vuruyor, deve kemiğiyle. Bu sefer sarhoşluk eden her şeyi yasaklıyor Allah Celle Celaluhu. Olayın üzerine. Şimdi o insanın onu kavramasıyla bizim kavramamız aynı olabilir mi? Niye? Çünkü olayı yaşamış bizzat, görmüş. İşte Allah Celle Celaluhu dinini bu şekilde bizlere göndermiş. Allah Resulü'nü de bu süreç içerisinde, bu gizli davet esnası sırasında alt tabakayı, direkleri diktiği o esnada bu yetişen o ashab-ı ikramlar İslam'ın temellerini, temel direklerini oluşturdular. Siz şimdi bir bina yaparken temeli sağlam yapmazsanız üzerine kuracağınız bina da sağlam olmaz. İşte Allah Resulü bu gizli davette ki en cefakar ashabtır bunlar. Çünkü her türlü eziyete, sıkıntıya göğüs germiş ashab-ı ikramdır. Ve bunların dini öğrenmedeki azmi ve kararlılığı, zulüm karşısındaki tavırları nedeniyle bunlar İslam'ın ana direkleri oldular. Hadis-i şeriflerin kaynaklığını yaptılar.
Ayetlerin tefsirini Allah Resulü'nden alıp bize ulaştırdılar ve sonuç olarak dini sağlam temeller üzerine kurulmasına vesile oldular. Allah hepsinden razı olsun. Evet, bu şekilde din geldi. Hiçbir şey kolay olmuyor. Bizlere düşen nedir? Bizlere düşen Allah Resulü'nün ve ashab-ı kiramın yaptığı şekilde tebliğ yapmak. Evet, Türkiye şartlarında İslam'ın yaşa-, İslam'ın olduğu, Müslümanların olduğu bir ortamdayız. Burada gizli bir davete ihtiyacı yok. Açık davet nasıl yapmışsa Allah Resulü, biz o şekilde tebliğimizi yapacağız. Ama gittik yabancı bir ülkedeyiz. İslam'ın yaşanmadığı ve İslam'a karşı tavrın olduğu bir ortamdaysak da o zaman gizli davette nasıl bir uygulama uygulanmışsa o şekilde hareket edeceğiz. Yani hiçbir zaman Müslüman topluluğunu tehlikeye atacak durumların önüne açılmasına müsaade etmeyeceğiz. Evet, bugün birçok ülkede, İslam yaşanan ülkede zulümler oluyor. Sebebi ne? Müslümanın tedbirli hareket etmemesi sebebiyle. Kardeşim, sen eğer ki başında bir zalim varsa, diktatör varsa ve sana Müslümanlığı yaşamakta engeller çıkartıyorsa, sen de o sistemin gerektirdiği şekilde İslam'ı gizli anlatman gerekiyorsa gizli anlatacaksın. Altyapını hazırlayacaksın, kendi elemanını yetiştireceksin, sesin güçlü çıkacağı zaman ortaya çıkacaksın. Niye Allah Resulü üç yıl beklemiş? Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman olmadan, Hazreti Hamza Müslüman olmadan önce niye çıkmamış meydana? Artık ne zaman kırk kişiye ulaşmış, güçlü olmuşlar, toplumun önde gidenleri o topluluğun içerisinde yer almaya başlamışlar. Artık gücünü gösterebilecek noktaya geldikten sonra meydana çıkmış. Müslüman her zaman tedbirli olacak. Tedbirli olmazsa ne olur? Bugün geçmişte Suriye'de yaşanan olaylar yaşanır. Adam bir seni kandırır, üzerine bir bomba atar, yok eder seni. Veya Mısır'da yaşanan olaylar veya farklı ülkelerde yaşanan olaylarla karşı karşıya kalır Müslüman. Müslüman her zaman Allah Resulü'nün izlediği metodu izlemekle mükellef. İzlerse dünyası da huzurlu olur, ahireti de. İzlemezse ne olur? Dünyası da kararır, ahireti de kararır. Onun için bizler her daim Kur'an'la beraber Peygamberimizin sünnetini de alacağız. Onun izlediği metottan, onun izlediği yoldan gideceğiz ve bu dünyada da ahirette de mutluluğa ulaşan kullardan olacağız. Rabbim umduklarımızdan emin, korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin inşallah. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.